Evet değerli izleyiciler, şu anda yayındayız. Miraç TV'den yayın yapıyoruz. Kaskar Televizyonu, Stüdyo Leyza Pozitif Reklam ve Miraç Kundura katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Değerli izleyiciler, yayınlar tüm hızıyla devam ediyor. Sizler bizleri izliyorsunuz, takip ediyorsunuz. Bizler de sizlerin sevdiklerinizi dünyanın neresinde olursanız olun sizlere ulaştırıyoruz. Çünkü bizler sizleri çok seviyoruz. Sizler bizim için çok değerlisiniz. Değerli izleyiciler, şu anda da yanımda memleketimin iki tane yakışıklı, değerli kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, insanları var. Bir hoş geldin diyelim, sohbetimize başlayalım. Kamerada da bayağı böyle kravat takmış, rozetler var. Yanımızda da genç yine sanatçı kardeşimiz var. Aynı memleketli Zafer Filoğlu ve Recep Çakmak, değil mi?
Hızır Çakmak.
Ha, Allah rahmet eylesin.
Duman Recep'in oğluyum.
Babasının ismi Recep.
Evet, Recep amca, Recep amcayla. Recep amca da değerli izleyiciler, babası iyi kemancıcıydı. Bazen düğünlerde böyle rastlıyoruz. Kemancıyı veriyorduk Recep amcamıza. Allah mekanını cennet etsin. Bir onun oğlu. Evet.
Miraç abi babası kemençe mi çalıyordu?
Tabii tabii.
Vallahi bize hiç bahsetmedin sevgili Hızır abi ama bakalım.
Evet, şimdi bak. Evet, mikrofon sende. Sizi bir tanıyalım.
Öncelikle ben Rize, Muradiye Köyü. Orada büyüdüm. Orada doğduk.
Evet.
Ve öncelikle bizi karşıladığın için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Hamzaoğlu.
Ben teşekkür ediyorum. Hızır, isim soy isim.
Hızır Çakmak, Recep Çakmak, Recep Çakmak'ın oğluyum.
Kimin oğlusun? Öyle Recep. Şimdi Allah rahmet eylesin Recep amcamıza. Duman Recep babana niye demişler, onu araştırdım ben. Recep amcayı Duman Recep olarak tanırdılar.
Çok güzel bir yere değindiniz Miraç abi, evet.
Evet.
Doğrudur. Ben şöyle ifade edeyim. Babam Adapazarı'nda işte gurbet hayatında çok yani gitmediği il yok. Orada bir talihsiz bir olayla karşı karşıya kalıyor. Bizim siz de takdir edersiniz ki yani biz akraba olarak birbirine düşkünüz.
Evet.
Biz birbirine çok bağlıyız ve orada bir hadise oluyor.
Evet.
Orada bir talihsiz hadise diyeyim.
Hı.
Bizim orada işleri dolayısıyla babamlar olsun, evet amcamonlar olsun.
Hmm. Hani duman oldum öyle değil mi? Evet.
Orada bakıyor ki babam denk geliyor. Daha doğrusu böyle rast gelmiş.
Evet.
Bakmış orada bir olay oluyor.
Kısa anlatalım, ben bir diğer konulara geçeceğiz.
Tabii evet.
Evet.
Babam o olaya rast geliyor tabii.
Evet. Evet.
Babam müdahale ediyor. Orada da at arabası mevcut.
At arabası olduğundan dolayı babam hepinizi duman edeceğim diye onlara karşılık veriyor.
Vay be.
Öyle öyle duman.
Ondan dolayı
Evet.
O şekilde
Allah
duman kalıyor babam.
dumanlayacak olarak
rahmet eylesin babana, Harun amcaya da Allah mekanını cennet etsin.
Allah razı olsun.
Kardeşli ikilisi. Recep amcayla. Evet. Şimdi Hızır, soralım sana, evlisin değil mi?
Doğrudur.
Nasıl evlilik yaptın?
Doğrudur.
Sevdalık mı, görücü usulü mü, kaçarak mı? İzleyiciler merak eder.
Hayır, görücü.
Görücü usulü.
Görücü.
Kimlerden hanım?
Karadere, Selimoğulları.
Karadere. Karadere'de orada görücü usulüyle evlendi. Kaç çocuk var?
Doğrudur. İki çocuk var, ellerinizden öper.
Allah bağışlasın. Siz kendiniz kaç kardeşsiniz?
Biz kendimiz dört kardeşiz.
Kız erkek?
Üç kız bir erkek.
Evet, Allah onların da bahtlarını açık etsin. Bu arada dün akşam da Reşit Paşa'da düğündeydim. Baktım ablalarım orada beni gördü. Ben de hiç aklımdan geçmiyordu. Sağ olsunlar. Sonra onlar da o düğüne gelmişler. Anneni de gördük orada. Anneni de ellerinden öpüyoruz. Gezmeye gelmişler değil mi annemler?
Doğrudur.
Evet, eniştem de oradaydı.
Doğrudur. Doğrudur.
Bize memlekette ne işle uğraşıyorsun? Onu soralım.
Şöyle diyeyim, ben
Hızır.
ticaretten uğraşıyorum.
Güzel.
Ben ya bir dönem iş yerlerim vardı Rize'de.
Evet.
Yani onları şu anda devrettim. Ya burada bir takım işlerim var İstanbul'da.
Güzel, güzel.
Ticaretten uğraşıyorum.
Evet.
Yani işte koşuşturuyoruz.
Koşturuyorsun. Ne güzel. Böyle resmi giyinmişsin.
Mücadeleye devam.
Ha burada iki tane rozetler var. Hadi biz de tamam biz yayıncı olarak ya dernek olarak rozet tabii senin iki tane rozet var böyle onların
Evet. Doğrudur. Bu yani olmazsa olmazlarımızdan bayrağımız, canımız.
öyle değil mi? Çok güzel. Evet. Öbürü ne o?
Yani şu anda gündemi de takip ediyorum. Yani ben istiyorum her vatanseverde bayrak olması
Ne güzel.
ya.
şart.
Şimdi sizin ikinizi bir anda yayına aldık. Değerli izleyiciler, Zafer'le Hızır kardeşimiz ziyaretimize beraber geldi. Az önce Zafer kardeşimize ayrı bir çekim yaptık. Şimdi ikisini bir kareye alalım dedik. Dostluklar güzeldir. Zafer, ne söylemek istiyorsun seni izleyenlere?
Ben şimdi öncelikle
Hızır'la ne zaman tanıştın? Köyden beri mi tanışıyorsunuz?
Hızır abiyle ben aşağı yukarı çocukluğum hep Hızır abinin yanına geçti.
Öyle değil mi? Evet.
Öyle de sanatla müzikle uğraştığımı fark etti. Hep destek verdi bana sağ olsun.
Hı.
İşte şimdi Rize'den İstanbul'a geldik. Ben düğünlere, kınalara Bir takım şenliklere katılıyorum. Bu arada kendisi benimle eşlik ediyor. Benim işlerimi takip ediyor sağ olsun. Zaten Hızır abim olmazsa ben bir şey yapamam diye düşünüyorum.
Öyle mi? Ne güzel.
Maddi manevi hep yanımızda yani.
İnsanlara çok yakındır. Yani yüzüdür diye demiyorum.
Çok değerlidir yani. Çok evet.
Gerçekten Rize'ye gönül beni beş elden kapar.
İyidir yani. İyidir.
Bak buraya evet, evet, ne güzel.
Böyle olmak lazım abi yani. Hakkı ödenmez.
Evet. Hızır, artık dünyanın her yerinde izleniyorsun. Sevdiklerin hanıma ne söylemek istiyorsun? Ha, çocuklara.
Öncelikle
<laughs>
İstanbul'da olan akrabalarımın hepsine tek tek selamımı iletiyorum.
Evet.
Sizin aracılığınızdan ve doğrudur ve
Evet, güzel. Evet, Miraç TV izliyorsun. Miraç TV. Nasıl, beğeniyor musun? Yayınları beğeniyor musun? Takip ediyorsun.
doğrudur, takip ediyorum. Yani başarılarınızın devamını
Tamam.
Biliyorsun. Evet.
diliyorum
Eyvallah.
ve takdir ediyorum.
1998'den beri bu yayınlar devam ediyor. Rahmetli amcanın çekimleri var bende. Yani vefat edenler de çok var. Allah mekanlarını cennet etsin. Yıllar sonra gençliğini göreceksin yani. Bunlar arşivde oluyor bir de.
Allah razı
Anlıyor musun?
Doğrudur. Allah razı olsun.
Hatıra ana kalır.
Yani anı kalıyor. Zafer kardeşimiz daha genç. Daha evli. Zafer evli mi?
Biz evli değiliz ama adı bir yüreği bir güzel bir hayat arkadaşı bulabilirsek hemen ciddiyeti başlatırız.
İnşallah, inşallah Allah o günleri de gösterir. Daha yaşın genç.
Amin. Amin. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum her ikinize de. Çaylarımız bayatlamazdan çaylarımızı içelim. Biz öyle bayat çay vermiyoruz. Anlıyor musun? Şimdi bu Hızır kardeşimiz uzaklardan gelmiş. Bu hediye vermemiş olmaz. Buna bir sürahi verelim. <laughs>
Allah razı olsun. <laughs> Allah razı olsun amcaoğlu.
Bana bak. Şimdi bu sürahi değerli izleyiciler, bu sürahi de her yerde yok. Onu söyleyeyim. Bunlar özel, sağ olsun böyle arkadaş götürüyor. Hızır, sana iki tane mi verelim, bir tane mi verelim yani?
Amcaoğlu sizin
Öyle. <laughs> Şöyle buyur.
gönlünüzden kopan
Bunun özelliği Hızır kardeşim, soğuk su doldurduğu zaman evet.
Bundan yazın ne yapacağız biliyor musunuz abi? Tatile gidiyoruz ya.
Evet.
Çay bahçesinde buna su koyacağız. <laughs> Su içeceğiz bunu güneşin altına.
doğrudur. Doğru.
Sıcak zamanda soğuk su doldurduğu zaman ısınmıyor, sıcak su da doldurduğu zaman soğumuyor. Tamam mı? Evet. Zafer kardeşimize de Zafer gelmişken dur bakalım burada hediyelerimiz ne kalmış?
Teşekkür ettim.
Hediyeler böyle bitiyor. Lan burada kraker mi çıktı? <laughs> <laughs> Kraker de var. Kraker de veririz ya. Zafer, seni de Kaplıca'ya gönderelim. Afyon termal tesislerine bir hafta tatile gönderelim.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim Miraç abi.
Hizir, sana gençlik şeyi verelim. Hastaneye gönderelim.
Allah razı olsun.
Yalnız hanım izin veriyor mu sana böyle? Şimdi yaş kaç oldu?
71 diyeyim ben. Yani 40, 43-44'ten gün aldık.
40, 43.
Bunu hastaneye gidiyorsun. Bizim logomuzu gösteriyorsun biraz kundura diye. Hiç ücret ödemiyorsun. 5 yaş en azından gençleşiyorsun. Hanım izin verir mi? Pazar mı verir mi?
Bu hususta sıkıntı yok.
Ya dayak yemezsin değil mi?
Yok, hayır hayır, kesinlikle.
Bak sonra bak ben bak Zafer şahitsin değil mi?
Şahidiz.
Hayır.
Bak birkaç arkadaşa verdim dayak yedi.
Kameraları da şahit.
Ben o türlerden, o tip değilim ben.
Değil. Tamam. O zaman seni bir hafta, tamam bir haftaya 5 yaş gençleş. Hanımdan izin al da bir yere gidiyorum ondan sonra bir karşısına çık. Bakar Allah Allah bu Hizir midir değil midir? Hizir midir Yunus mudur? Bu şey oluyor ya.
Aynen.
<laughs> Evet. Çok eyvallah eyvallah.
Sizin aracılığınızla öncelikle
Eyvallah.
Rize'ye ve Muradiye köyümüze, bütün orada akrabalara, bütün izleyenlere çok çok selamlarımı iletiyorum.
Aleykümselam, aleykümselam. Biz de Muradiye'deki tüm hemşerilerimize, akraba, eş, dost, tüm bizi kim tanıyorsa, Karayemiş, Andon, Ambarlık, Salaka, Teke, Amerika, Afrika, herkese kim tanıdık varsa selamla sevgiler gönderiyoruz.
Ve
Yayın aracılığıyla, Miraç TV aracılığıyla, evet.
bir konuya daha değinmek istiyorum.
Evet. Reklama girmezden izi şey yapalım, reklama girelim.
Zafer kardeşimizi ve gençlerimize destek, her zaman destekçiyim.
Evet. <laughs> Evet.
Her zaman da elimden gelen, yani bütün seferber ederim.
Eyvallah. Ne güzel, ne güzel.
Çok teşekkür ederiz abi.
Yani Zafer gibi kardeşlerimize destek çıkmamız lazım.
Sağ olasın.
Gençlerimizin önünü açmamız lazım.
Evet.
Açmamız çok önemi ben arz ediyorum burada.
Doğru. Olmaz. Eyvallah.
Çok teşekkürler Hızır abi.
Çok sağ olasın.
Ve amcaoğlu karşıladığınız için,
Sağ olasın.
Ne demek, ne demek. Seve seve her zaman, her zaman.
ağırladığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben memnun oldum.
Ve başarılarınızı daim
Yani
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
olmasını diliyorum Yüce Allah'tan.
Sağ ol, sağ ol Zafer, sen de.
çok teşekkür ederim Miraç abi.
Ben teşekkür ederim. Kameraya bir yakışıklı sallayalım. Çayımız kahvemizi içelim.
Tekrardan Habibler'de bulunan Fil ailesine ve Çakmak ailesi tüm Rizeli gönül dostlarına, aynı zamanda Berber Sinan Fil abime de saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Biz de selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz.
Hoşça kalın.
Sinan iyi bir berberdir.
O konuda. Yalnız Sinan'ı bir evlendiremedik ya.
Bu evli değil miydi Sinan abi? Sen evli değil mi? Değildin değil mi?
Daha evlenmedim.
Bunun ufak kardeşi.
O zaman sen şey yapalım abi ya. Bir Miraç abi buna bir değinelim yani.
Evet.
Hande Yener, Hande Yener istiyor.
Evet. Evet. İnşallah onu da evlendireceğiz.
Sana Hande Yener değil de yani sen farklı.
Herkesi beğenmiyor bu da. <laughs> İşi var gücü var.
Beğenmiyor.
Neyse yayına çıkalım, sohbetimizi yapalım.
Neyse o işleri fazla şey yapmayalım.
Evet, teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Kameraya bir yakışıklı
Allah'a emanet olun.
Teşekkür ettim.
sallayalım.
Allah'a